Ankara'dan Güney Amerika ülkesi Venezuela'ya on beş ton tıbbi yardım malzemesi taşıyan askeri bir uçak Caracas'a ulaştı. Ve böylece Venezuela, Türkiye'nin salgınla mücadelede dayanışma gösterdiği yüz kırk birinci ülke oldu.
Simon Bolivar Havaalanı'nda uçağı karşılayan Türkiye Cumhuriyeti Caracas Büyükelçisi Şevki Mütevellioğlu, insani yardım malzemelerini Venezuela Dışişleri Bakanı Jorge Arreaza'ya ve Sağlık Bakanı Carlos Alvarado'ya teslim etti.
E, bu malzeme zor zamanlarda Türkiye'nin e, dost ve kardeş Venezuela'ya gösterdiği çok büyük bir destek ve yardım e, hareketidir, sembolüdür. Venezuela'nın çok ihtiyaç duyduğu tıbbi malzeme bu yardımlar ile bu ülkeye varmış oldu.
Yardım kolilerinin içinde test kitleri, solunum cihazları, maske, eldiven gibi tıbbi malzemeler bulunuyor. Kolilerin üzerinde Venezuela ve Türkiye bayrakları, Cumhurbaşkanlığı forsu ve Mevlana'nın "Ümitsizliğin ardında nice ümitler var, karanlığın ardında nice güneşler var" sözleri Türkçe ve İspanyolca olarak yer alıyor.
Venezuela resmi verilere göre Latin Amerika'da salgından en az etkilenen ülkelerden biri olsa da uluslararası sağlık örgütleri tarafından yüksek risk taşıyan yerler arasında değerlendiriliyor. Ülkede yaşanan sosyoekonomik sorunlar ve son haftalarda vaka sayısında görülen artış Venezuela'ya yapılan bu tür insani yardımların önemini biraz daha arttırıyor. Mustafa Özdemir, Amerika'nın Sesi, Caracas.